Merhaba arkadaşlar. Şiir Saati'nden hepiniz hoş geldiniz.
Yarım saat olmadı daha az önceki videoyu çekelim.
<laughs> Evet.
Tekrardan geldik e, kameranın karşısına. Sebebi şu, hafta içi hepimiz çok yoğunuz. E, hayat meşgalesi e, devam ediyor.
Devam ediyor. Durmuyor.
O yüzden bize dedik ki bari oturmuşken çekelim. Şimdi soruyorlar. Diyorlar ki ya üstünüz falan mı yok? Var arkadaşlar, gardırop burada yani. Şurada gardırop var. Ama prodüksiyon yani oturduk mu konuşuyoruz yani.
Durmuyor.
<laughs> Öyle diyebiliriz. Şimdi e, şiir saati dedik bu programımızın adına.
Evet. Bugün- Ben daha önceden de bazı şiirler paylaşıyordum kendi kanalımda Şiir Saati adında. Ama bundan sonra LÜMPEN Medya ile paylaşacağım bunları. İlk şiirimiz Can Yücel'in Her Şey Sende Gizlidir şiiri.
Can Yücel'in Her şey sende gizlidir.
Bu şiir benim hayatımda okuduğum en güzel şiir. Benim hayatımı değiştiren, hayatıma bir motto edindiğim en güzel şiir açıkçası. Ne söyleyeyim, bundan daha güzel bir şiir daha okumadım.
O zaman bir okuyalım.
Tabii ki.
Yani amacımız burada size e, şiir okuyup ya giderken, yolda giderken bizi denk gelirseniz dinleyin. Yoksa biz kendimiz gibi, ben vallahi çok mutlu oluyorum. Ben mutlu olduğum işi seninle birlikte yapıyorum.
Aynen.
Sen şiir okumaktan, şiir yazmaktan mutlusun. O yüzden alan memnun, satan memnun. <laughs> O yüzden biz şiirimize geçelim. O zaman şiir saatine başlayalım efendim. Şiirle sizleyiz.
Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatlarının çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin. Nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun karşındakinin gördüğüdür rengin.
kaşın gözün,
Yaşadıklarını kâr sayma. Yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa.
Sevdiğin kadardır ömrün.
Gülebildiğin kadar
mutlusun. Üzülme. Bil ki ağladığın kadar güleceksin.
Sakın bitti sanma her şeyi.
Sevdiğin kadar sevileceksin.
Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer.
Ve karşındakinin değer verdiği kadar insansın.
Bir gün yalan söyleyeceksen eğer,
Bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın.
ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret.
Ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın.
Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın.
Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak.
Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın.
Ve güçlü hissettiğin kadar güçlü.
Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin.
İşte budur hayat.
İşte budur yaşamak.
Bunu hatırladığın kadar yaşarsın.
Bunu unuttuğunda
aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun.
Çiçek sulandığı kadar güzeldir.
Kuşlar ötebildiği kadar sevimli.
Bebek ağladığı kadar bebektir.
Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren.
Sevdiğin kadar sevilirsin.
Ağzına sağlık.
Çok teşekkürler. Ben çok heyecanlandım. İşte aslında hayatın tılsımına, o doğanın anına inanmak istiyorum. Tam e, kuşlar ötebildiği kadar sevimli derken kuşlar öttü. Yani ben inşallah o videoda denk gelmiştir. Çok duygulandım. Bir şey söyleyeceğim. Bu şiiri e, Can Yücel'e ait olmadığını söylüyorlar. Ama e, bir yerden sonra Can Yücel'in yazış şekline e, çok benzediği için hani anonim bir şiir ama Can Yücel seçkilerinde bu şiir var.
Ya ben şöyle düşünüyorum kendi açımdan da, bizler aynı şekilde bizden önceki yazar, yazarlar da bir okuduklarıyla, gördükleriyle, çevresindekilerle esinlenerek bir şiir, bir dil oluşturuyorlar kendilerine. Ve bu şiir de aslında belki Can Yücel'in çevresindekilerden esinlenerek oluşturduğu kendine has bir dil.
Anladım.
İster istemez de ben bu şiiri onunla özdeştir- özdeşleştirdim.
Evet. Teşekkür ederiz. Gelecek programlar bizi izlemeye devam edin. Alta yazabilirsiniz hangi şiirleri okuyalım veya sizin en sevdiğiniz şiir hangisi? Bakalım, okuyalım. Belki sizi de programa konuk alabiliriz yani burası. Özgür bir şiir saati yani.
Şiir saati.
Görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Unutmayın. Kıyafetimiz de var bu arada. Prodüksiyon sağlam, merak etmeyin. Görüşmek üzere.
Başka bir şiir saati. Ah.
<laughs> Kapatalım, bay bay.
<laughs> Konuşamadım. <laughs> Kapatalım.